Ben bir Gavs-ı Sani gördüm menzil köyünde. Elinde bir deste gül var, nurlar yüzünde. Elinde bir deste gül var, nurlar yüzünde. Tövbe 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 Allah'ım. Bir daha ben yapmayacağım, tövbe Allah'ım. Tövbe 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 Allah'ım. Ben pişmanım günahlardan, tövbe Allah'ım. Gavs-ı Sani sultanından tövbe alırsın. Tüm dertlerine de kurban derman bulursun. Tüm dertlerine de kurban derman bulursun. Tövbe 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 Allah'ım. Bir daha ben yapmayacağım, tövbe Allah'ım. Tövbe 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 Allah'ım. Ben pişmanım günah.